Dad's on a mission, and there's nobody the war anyway.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Metro Exodus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum arbaletim varmış lan benim, farkında bile değilim. En son albayla birlikte oğlum
Oh, so the city was tough enough to live through the nuclear war.
Ana'ya ilaç aramak için metroya geri dönmüştük.
Not the civil. How long has it been just the two of you?
Ve şu veletle tanışmıştık abi.
Almost a year. We are lucky. Had a whole box of green stuff, like the rich guys.
Wait, Artyom, a satellite map. This is the valley where Alyosha and you got lost. Where did you get this from, Private?
Stalkers brought it from the SATCOM Center a long time ago.
So your father's on a
Oğlum emirler. Komutanın yokluğu sırasında sığınağın emir komutası her neyse. Rutin yerine getirilmesi gereken emirlerine haricen aksi söylenmedikçe sığınağın kapısını kati suretle kilitli tutması emredilmiştir. Sığınaktan dışarı çıkarken kilitleri iki kez kontrol et. Mantar tarlasını günde iki kere kontrol et. Alt tabakaya etki etmiş balçık bulursan anında birlikte yak ve küle çevir. Bütünü kaybetmektense parçayı feda etmek iyidir. Asla kirli istasyonlara gitme. Tuzakları 2 günde bir kontrol et ve tekrar kur. Mutant bile olsalar hayvanların gereksiz yere eziyet çekmelerine gerek yok. Ciğeri ye, ciğeri ye, mazeret istemem. Telsiz şarjını daima denetle. Yarım saatlik her fırsatını bulduğunda her akşam iletişim için hazır ol. Neşelen Yarbay Klebinkov.
mission? When is he coming back?
I don't know.
When did he leave?
A month back, and he's been off the air for the last 3 weeks.
Abi, ah be abim.
I see. You know where he went? What was the mission?
He went to that SATCOM Center. We were going to leave the city in the spring. He went to go get the impact map. Said, we're sure to find a clear place if we get
Babasıymış bu emirleri veren.
Got it. Private, we need to use your radio. Artyom, let's contact the Aurora. I'm going to get that map, and we should tell them.
Tamam, ben şuna bir bakabilir miyim abi?
You read me, Aurora. Miller here.
Oğlum bunun da bayağı mermisi var. Bunun da var. Ne yapsak ya?
A change of plans. We found the survivors. They say the SATCOM center is still there. I'm going there for the map. Artyom takes the Institute.
Hayır hayır. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Come again, Aurora. Over.
Evet. Sinyal sizlere ömür.
Do you copy, Aurora? Over.
Duymuyor.
Damn.
Static again. Artyom, if his father had really found a clean place, this is a chance for Anna, for the boys, for all of us. A chance to have a real life.
Diyorsun. Peki ben ne yapacağım abi?
I'll go get that map. Meet me here once you recover the medicine. Then we'll go get the car.
Wait, you can't go outside without anti-rad. We still have 3 left. Dad was saving them for our escape from the city.
Great, thank you. Artyom, get geared up in the meantime. Look, there's even a workbench here.
Aa, varmış lan harbiden.
Like my railgun. Keep it. It might be of more use where you're going.
Railgun.
Don't forget the ammo. Tell me when you're ready.
He, arkadaşlar biz ayrılıyoruz. Yine tek başımıza. Allah'ım. Şu oyunun şu huyu beni delirtecek ya.
Don't forget to restore some filters, Artyom. Won't have time to do that later. So, what do we have here?
He. Tamam, şey lazım.
Here it is.
Filtre yapalım.
As far as I understand, that ventilation is our exit to the station.
Abi biraz mermi yapabilir miyim?
Yes, that one! Then you go through the station. Then take the right tunnel.
Yapamıyoruz.
This thing is Take a shot if you feel sick.
Biz var ya, bence şey yapalım.
Thank you.
<clears throat> Pistol alabiliriz.
So, this is what had been keeping them all alive.
Abi değiştiremiyorum ki. Bir konuşma geçti ama ben... Bu ne?
Are you ready?
Bu ne lan?
Good luck. Remember why we are in this. The life of my daughter, your wife, is in your hands now.
Hayır hayır hayır. Benim <laughs> ellerimdeyse.
Now go.
Abi ben biraz daha bakmak istiyordum. Yazıklar olsun abi. Oğlum orada silah milah vardı ya. Hayır. Hayır abi. Ya oy oy. Geri de dönemiyoruz. Arkadaşlar kimse var mı? Merhabalar. Oğlum hiçbir silahın mermisi yok. Biz hangi kafayla çıktık ki bu yola? Hala sniper mermisi falan veriyor bana. Gerçekten bir garip yani. Bunlar ölmüş. Oğlum bunlar bayağı ölmüş. Çok güzel. En azından bir adamda loot bulduk. Ha. Oh be. Yani böyle birer birer bile olsa çok işe yarıyor biliyor musunuz mermiler? Maske varmış lan. Ağzında ne var diye bakıyordum ben de. Artyom. Artyom çık oğlum. Heh. Çık, benim canımı sıkma bak.
Yani. Yol nereden? Yukarıdan. Şimdilik sessiz ama muhakkak 1 veya 10 falan atacağız biz. Yaz o birisi geçen bölüm. Oluyor oğlum. Allah Allah. Hayırdır la? Birisi geçen bölüm keleş, yani AK'nin reload'unu attı. Eminim. Abi en azından arkamızı güvenceye alacağız. Ve okuyalım. 12 Şubat. İkinci ekip deponun tamamen boş olduğunu doğruladı. Kargo alanındaki konteynerlerin içi boş kutularla dolu. Bir aylık radyoaktif koruyucu stoğumuz var. Tedariği azaltmamız lazım. Ana binayı incelemesi için bir ekip gönderin. 20 Şubat. Ekip ana binayı araştırma görevinden döndü. %70'i öldü. Kabul edilebilir. Önceki tüketim seviyesi baz alınırsa zemin kat depoda 6 ay daha idare edecek radyoaktif koruyucumuz var demektir. Taktiksel planımız bir sonraki heyet toplantımızda istisareye koyun. İstişareye koyundur o. İstisare ne oğlum? 2 Mart. Oğlum bu rapor çok uzun. Okumaya kalkarsam sabah olur. Şöyle bir göz gezdireyim. Yani şöyle bir bakalım. Ben bunu videodan sonra okurum. Şu an çok fazla bölmeyeyim. Yavaş yavaş geçeyim. İsteyen okusun abi durdurup. Bakar mısınız 2 Ağustos'a kadar. Neyse. Ya oğlum. Bana atar gider yapmayın. Ve müzik veriyor arkadan arkadan. Beni mi gazlıyorsunuz oğlum? Hayırdır siz? Adam keyif yaparken ölmüş. Burası neresiymiş? Yani. Şunu bir fullleyelim. Tamam mı? Buradan indik mi geri çıkışımız yok. Onu anladım. Ama çok geri çıkmalık bir durum da yok. Burada kumar masası varmış. Oraya gitmiyoruz. Önce bir şurayı lootluyoruz.
Harika. Gel gel abi. Gel. Kuçu kuçu. Ne bu abi? Baskı mı yapıyorsunuz bana? Hı? Oğlum bak. Bir yürüyün gidin, canımı sıkmayın ha. Çok fena psikolojik baskı yapıyor oyuna. Ha, kartpostallar var lan. Alabiliyoruz mu? Bunlar büyük. Daha ufakları lazım bize. Yalnız şurada birisi yürüyordu. Hoş değil o. Abi filtre falan alabiliyor muyum? Bu ne lan? Ha, masa. Birisi yürüyor, farkında mısınız? Kaydedelim, tamam mı? Haritamıza bir bakalım. Oha. Gideceğimiz yeri gören oldu mu? 2 bölüm anca varız oraya, ben size söyleyeyim. Silah var diyor ama nereye işaret ediyor onu anlamadım. Aşağısı mı silah? Oğlum çok karışık lan. Yukarıda bir yer var. Aşağı inelim mi? Hadi inelim bakalım. Ver bakalım abi. Harika. Abi insan ister istemez geriliyor ya. Vallahi bak. Buraya girilir mi ya? Bakın şimdi ben size olacağı söylüyorum. Tamam mı? Buraya geldik ya. Şuradan çıkarken biri önümüze atlayacak. Korkmayın. Atlamadı lan. Atlaması lazımdı. Kendimi hazırlıyorum. Olabilirliği var çünkü. Buna kendinizi hazırlarsanız korkmazsınız. Çok korkunç değil bunlar. Diyeceğim şimdi korkacağım değil mi? Anında bak. Anında korkarım. O ne lan? Ha, kasa varmış burada. Ben de diyorum neye el çıkıyor. Meğersem kasa varmış abi. Burada bir şey yok. Orada bir harita daha var abi.
Enteresan. Yukarıdan gideceğiz o kesin artık. Yani başka gidilecek bir yer kalmadı çünkü. Gidelim. Yukarıdan gidelim. O ne lan? Abi Metro 2034 kitabı bende var. Bunu alalım. Bu arada kitabını da okumam lazım ya. Çok merak ediyorum aslında. Her neyse. Enteresan. Enteresan abi. Sıksaydık diye düşündüm ama. Oğlum burası leş gibi bir yer ya. Yanmış mı burası? Vallahi yanmış. <laughs> Ben yer miyim? Ben yer miyim? Yer mi Anadolu çocuğu? Şunu da ver bakayım. Oğlum bu yalnız çok rahatsız ediyor beni ya. Abo! Ben bir malım. Daha az önce seçtim bir de. Yanma yanma, yok bir şey yok. Hemen yanıyorsun sen de ya. Bak kutuyu açmamışız. Oğlum bu arada yüklesek mi neyse ya. Öyle de bir anlamı kalmıyor. Lan oğlum fener sönmesin burada. Canımı sıkma bak. Verme müzik, verme. Müzik verme alttan alttan. Hadi oğlum gelin. Tamam hepiniz gelin lan.
Oh. <laughs> Aşağı düşürdüm. Dur. Harika. Oha, o nasıl bir zıplama? It. Tamam, o da öldü. Değil mi? Daha var. Tamam. Şimdi bitmedi. Gel gel. Her yer yandığı için. O eli indir. O eli indir. Bir kere o eli indir. Şimdi gerçekten ben abi şu an haritayı anlamakta zorlanıyorum ya. Ve mermim bayağı azaldı arkadaşlar. Ne yapacağız? Şöyle bir atlayalım. Tamam mı? Gerçekten bilmiyorum ya. Vallahi bak. Şu arkadaştan bir alalım. En azından AK mermilerim toparlandı. O aşağıda çok fena şey var. Mantar var. Acaba inmeli miyiz? Acaba. Bir merak etmedim değil. İnebiliyor muyum? Vallahi inebiliyorum. İnelim. Ya bu yeşil madde dediği şeyler mantar olabilir mi? Onlar da yeşil yani. Zannetmiyorum mantar olduğunu ama bakarsınız odur. Çok güzel. Ha, burası mantar yetiştiriyormuş çocuk burada ve yanmış burası. Anladım. Daha doğrusu bizimki yakmış galiba. Yazmıştı ya şeyde yakın diye talimatlarda. Aynen abi. Bizim çocuk yakmış burayı. Tamam. Buraya giremiyoruz. Çevir bakayım Artyom. Nasıl yani? Niye? Bilmiyorum ki neden öyle oldu. Allah Allah. Garip. Ne yapacağız? Gerçekten anlamadım. Ne yapıyoruz? Şimdi bu yukarıda bir şey yok. Varsa da İyi lan, tamam. Aklım gitti abi. Allah Allah. Ha, basılı tutmam gerekiyor. <gasps> Ay ay. Tamam, ben bastım mı otomatik yapacak zannediyorum. Ha, burayı açtı. Harika. Çok güzel abi. Vagonların içinden içinden gidelim. Şunu al geri gir. Al geri gir. Vallahi dışarı. Her türlü çıkıyormuşuz zaten. Bayağı. Abi şurada şey falan yok mu ya? Böyle fener mener bir yaksak. Şunu al. Heh. Oğlum tamamen şu an mermi sıkıntısı yaşadığımız döneme geldik. Lan ayaklarına niye böyle şeyler olmuş? Bunu da anlamış değilim. Harika ama kullanamıyoruz. O yüzden çok harika değil. Şimdi sanırım burada sadece loot yapıyoruz. Şunu alabilir miyim? Aldım valla. Burada bir şey çıkmayacak. Ha, çıktı lan. Normalde birine koyuyorlar, birine koymuyorlar ama öyle şeylerde. Oo. Çok fazla loot verdi ya. Onu fark ettiniz mi? Bir şey çıkacak abi. Ya bir şey çıkacak demeyeyim de bir olay olacak. Yine mermi kullanmam gereken bir yerde kapışacağız biz bunlarla. Ve o yer çok yakınmış gibi hissediyorum. Ne sağlıyor bu? Vallahi ne sağlıyorsa sağlıyor. Benim umurumda bile değil. Ama ona basmadan gidemiyoruz gibi hissediyorum. Kaydedelim ve basalım, öyle gitmeyi deneyelim. Nasıl fikir? Bir de basmadan gitmeyi deneriz hani. Dur şunu bir yak. Heh. Tamam. Dur be oğlum. Alamıyoruz. Ah be, boş verin. Bir tane mantardan ölmeyiz arkadaşlar. Vallahi bak. O mantarı almaya çalışırken ölürüz ama. Peki bu çan ne işe yaradı? Ben o kadar çaldım ama.
Tamam. Mantar toplaya toplaya. Düşünsenize abi, böyle kayıkla açılıyorsunuz suya, mantar topluyorsunuz. Çok çok saçma. Tamam. Devam. Şimdi bu çan ne işe yaradı? Ben hala oradayım. Oğlum burası var ya, leş gibi bir yer ya. Ve çok ağır gidiyoruz. Allah aşkına bir şey yok mu? Motor yok muydu? Şuna taksaydık arkasına. Vızıt giderdik. Dur bakalım Artyom. Allah cezanızı vermesin sizin. Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? He? Açık açık söyleyin oğlum. Açık açık söyleyin. Söylemeyin. Şaka yaptım. Bak oğlum. Hayır abi. Suya girmiyoruz. Öyle bir dünya yok. Suya kesinlik oluyor lan. Yeni yaratık türü mü keşfedildi? Hayırdır? Bunlar ne oğlum? Dur biz bununla sıkmayalım abi. Bununla sıkalım. Lan onu o şeylerden zannettim de o. Oğlum bunlar ne lan? Ay. Ne oluyor oğlum? Camı sıkmayın. O suya girersek ölürüz. Lan ne oluyor? Kapılar niye kilitli olur anlamıyorum ki. Bak birileri...
Bunlar benim fenerimi mi söndürüyor? Ne yap? Keşke el bombam falan olsa ya. Yapmamışız enayi gibi. Vallahi bak. Hayırdır lan. Çık. Tamam, bu öldü. Oğlum bunlar ne ayakla? Çık oğlum. Hadi oğlum. Beni yorma bak. Bak. Ne oluyor oğlum? Allah rızası için bak ne oluyor ya? Kapı açılsa her şey çözecek aslında arkadaşlar da. Suyun içinde de var bunlar. Abi ben oraya daha fazla gitmiyorum ve bölüm burada bitirme kararı aldım. Yeter abi, yok. Benim bazen kalbim kaldırmıyor böyle şeyleri. Yine bir korku bastı beni. Bir kendimi toplayayım ben. Bayağıdır da oynuyorum. Bayağı bir saati geçti herhalde. <clears throat> Arka arkaya çektim çünkü videoları. Bölüm burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.